Abdullah bin Amr radıyallahu anhu'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman kişi Müslümanların onun dilinden ve elinden emin oldukları kişidir. Muhacir ise Allah'ın yasakladığı şeylerden uzaklaşan kişidir buyurduğunu nakleder. Hadisimiz sahihtir. Buhari ve Müslim'de gelmektedir. Ama biz burada öncelikle dil üzerinde duruyoruz. Yani burada Müslüman diliyle o zaman ne yapmaz? Müslüman kardeşine zarar vermez. Onun kovuculuğunu yapmaz. Onun gıybetini yapmaz. Diliyle ona sövmez. Diliyle onu tekfir etmez. Müslüman profili budur. Yani Müslüman dilinden emin olunan insan derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bunları öğretiyor. Ve bilelim ki dilin yuvası edeptir, hayadır, ahlak. Yani o dilin yuvası neresidir? Edeptir, hayadır ve o güzel şeylerdir. Hani bir kuşun yuvası var, her insanın bir yuvası var, evi var. Dilin asıl yuvası neresidir o zaman? Edeptir, hayadır ve aynı zamanda duadır ve haktır kardeşlerim. Ve dil amelle bir bütün haline gelmediği müddetçe o bizim iddialarımızın, amellerimizin hiçbir kıymeti yoktur. Çünkü imanın kıymeti ancak dille, amelle ve aynı zamanda kalple tasdik olunmaktan geçer. O halde burada o küçük cümleden ne anlayacağız? Müslüman dilinden emin olunan insan derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslüman Müslümanın asla, Müslüman Müslüman asla diliyle zarar vermez, onu kötü anmaz veya tekfir edip ona her türlü hakareti layık görmez. Ama günümüzde gerçekten Müslümanlar böyle mi? Bugün Müslümanlar dilleriyle Müslümanlara büyük zararlar veriyorlar. Peki hadisin devamında eliyle de zarar vermez sözü geçiyor. Müslüman o ki dilinden, bunun üzerinde durduk, ve bir de elinden emin olan insan demektir. Elden emin olmak ne demek? Müslüman elinden emin olunan insan. Müslüman eliyle bir kardeşine asla bir tuzak kurmaz. Onun bedenine, canına, ırzına, kanına asla yeltenmez. Eliyle veya ayağıyla ona bir şiddet uygulamaz kardeşlerim. Canına zarar verebilecek bir teşebbüste asla bulunmaz. İşte bunlar hakiki Müslümanın profilidir. Ama bugün ben Müslümanım deyip diliyle tekfir eden, eliyle bombalar koyan, sonra Müslüman kardeşlerinin canına kıyan, onların kanını akıtan ve sonra Müslümanlığı sana bana teslim etmeyen, toplumda kimseyi beğenmeyen, hiçbir cemaati beğenmeyen, kendisini merkeze oturtup dosdoğru yolda olduğuna inanan böyle bencil, kibirli insanlar yok mu? Biz ne zaman İslam'ın hakikaten hakkıyla temsilcisi olacağız? O halde şu an günümüz Müslümanının diliyle eli gerçekten hakiki bir Müslüman profilini temsil edebiliyor mu? Yani şu an bu tanımımız, Allah Resulü'nden öğrendiğimiz bu tanım bugünün Müslümanlarla örtüşebiliyor mu? Bunları bir sormamız lazım, sorgulamamız lazım.